Aa, topun ne işi var burada? E bir tane de burada var. Aa, burası da. Hii, bir şey söyle, bu ne?
Anne nerede kalsan?
Daha olmuş zaten.
Anne ya.
Aa, İnanmıyorum size.
Allah. Allah da. Anne bir tane koymayacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Çok dağınık olmuş ama bu kadar da dağınık olmaz ki.
Bak ben bunu böyle atayım.
Niye? Daha da dağıtıyorsun. Rüzgar. Lütfen eşyalarımızı toplayalım. Evimize yeni kural getiriyorum. Geç Rüya'nın yanına şimdi, yeni kuralımızı açıklıyorum. Hazır mısınız? Şimdi bana bakıyor musunuz? Kızın arabasını kaptın, oturuyordu ne güzel. Yeni kuralımızı açıklıyorum. Bir şeyi aldıktan sonra elimize. Mesela peluşlar. İşimiz bitti mi? Evet, o zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz dedik? Buraya kutusuna çat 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 atıyoruz. Anlaştık mı? Evet Rüzgar, anlaştık mı?
Ama
Peki şimdi bütün odayı nasıl toplayacağız?
anne benim hiç halim yok. Oynaya oynaya halimi bitirdim.
Rüzgar, sende durumlar ne?
Hiçbir şey yapmadım.
Nasıl yapmayacağım? Ben biliyorum ama size ne yapacağımı. Size...
Hayır, iki bir.
Evet, ikiniz de girin. Burada yatın. Ben şimdi size öyle bir şey getireceğim ki enerji dolacaksınız. Bayılacaksınız. Geliyor. Bekleyin. Elsa'lı, Spiderman'li, kakaolu süt. Eminim ikisi de bayılacak. Hem de kalsiyum alacak, hem de kakao sayesinde enerji gelecek onlara. Sonra birlikte odamızı toplayabiliriz o zaman. Evet, Orta Doğu ve Balkanların enerji deposu, bütün dünyanın peşinde koştuğu lezzet.
Ay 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 ay.
Spiderman'li ve de Elsa'lı çikolatalı sütlerimiz.
Ama bunlar çikolatalı.
Çikolata size enerji verecek, süt size kalsiyum sağlayacak. Hem sağlıklı hem enerjili olacaksınız. Sonra da odamızı hıp hızlı topluyoruz. Anlaştık mı? Hadi içelim o zaman. Lezzetli miymiş? Ne diyorsunuz? Rüzgar, sen de beğendin mi? Hadi bakalım, afiyet olsun. Bitirin bakalım. İç, iç, iç. İç, iç, iç. Oh, hadi bakalım, sağlıklanalım, güçlenelim, sütlerimizi bitirelim. Bitti mi?
Benimki bitmedi.
Bitmedi mi? Hadi o zaman hızlı ol. Önce ne yapıyoruz? Sütümüzün çöpünü götürüp atıyoruz.
Evet, sanırım Rüya toplamaya başladı bile. Rüzgar sen ne durumdasın? Bitmedi mi hala? Hadi bitir artık. Değil mi sen de anneciğim? Rüya ile Rüzgar'a fıstık götüreyim biraz. İnşallah onlar da kakaolu sütler etkili olmuştur. Odayı toplamışlardır herhalde artık. Bilmiyorum ki. Dur bir bakayım ne yaptılar.
Rüzgar, hallettik ablacığım. Her yer tertemiz. Çak bakalım. <laughs> Aferin.
Anneciğim. Aa. Oda ne kadar güzel olmuş. Pırıl pırıl. Her şey yerli yerine toplanmış. Ben de size ne getirmiştim biliyor musun? Fıstık getirdim. Ama bir şey söyleyeceğim. Fıstığın kabuklarına dikkat edin, yere dökülmesin, tamam mı? Buraya koyayım. Hı. Hadi bakalım. Rüya gel sen de otur güzelce ye. Sonra da neyle istiyorsanız.
Anne, ben çok yoruldum.
Efendim anneciğim. Yine mi yoruldun? Bir tane daha mı kakaolu süt istiyorsun acaba? Ondan mı yoruldun?
Evet, yoruldum.
Allah Allah, niye bu kadar çabuk yoruldun? Çok mu iş vardı bugün burada? O zaman ne yapalım biliyor musun?
Anne,
Bir dahaki sefere oynadığımız eşyaları işimiz bittikten sonra direkt yerine kaldıralım. Anlaştık mı? Hadi bakalım.
anne, anne, top.
Evet, oynayacak mısın? Hadi oyna bakalım. Rüya'nın yanına bir geç, size acil önemli bir şey söylemem lazım. Rüya salonda sanırım. Burada, bu tarafta.
Bak yok.
Nasıl yok? Bakayım. İşte burada ya, nasıl yok anneciğim? Koskoca Rüyayı görmüyor musun?
Yok, yok.
Evet, şimdi sizinle bir şey konuşmam lazım. Şşt, hazır mısınız bu konuşmaya? Şimdi ilk defa sizi ikinizi de evde yalnız bırakmam lazım. Benim bir işim çıktı. Bir yarım saat, bir saat kadar bir yere gideceğim. Kurallarımızı söylüyorum. Rüzgar otur ve beni can kulağıyla dinle, tamam mı? Kural bir. Ocağa kesinlikle yaklaşmak yok. Kural iki. Sadece su için mutfağa girin lütfen. Karnınız tok zaten. İstediğiniz bir şey varsa beni bekleyin. En fazla bir saate dönüyorum. Anlaştık mı?
Aa, hayır.
Ve de kural üç. Ne yapıyoruz? Kapıyı delikten bakıyoruz. Tanımadığımız birisi ise ya da görmüyorsak kimseyi kesinlikle ama kesinlikle açmıyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Enerjik güçlü bir sesi duyayım. Anlaştık mı?
Evet.
İşte bu. Senden de evet alayım kocaman bir tane Rüzgar. Anlaştık mı?
Evet.
İşte bu. O zaman ben gidiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kuralları unutmak yok, tamam mı?
Hayır.
Evet.
Şimdi çıktım dışarı. Arkadaşlar kapıyı da kapatalım şöyle. Hı. Arkadaşlar ben şu anda tamamen bir e, test yapıyorum Rüya ve Rüzgar'a. Biraz sonra kapıyı çalacağım. Onlar delikten bakacaklar mı acaba bilmiyorum. Veya kim o diyecekler mi? Ben burada saklanıp bekleyeceğim ki beni göremeyecekler. O zaman da kapıyı açıp açmadıklarını merak ediyorum. Ya da kapı çalar çalmaz direkt gelip açacaklar mı? Hep birlikte göreceğiz. O zaman bir beş dakika sonra kapıya basalım. Evet, beş dakika geçti. Basıyorum zile. Bakalım ne olacak? bir, iki, üç. Şu anda beni görmedikleri için açacaklar mı açmayacaklar mı bilmiyorum.
Rüzgar baş başa kalmak da keyifliymiş. Evet abla. Aa, Rüzgar kapı çaldı, gel bakalım. Rüzgar sakın kapıyı açmak yok. Önce, hayır, önce delikten bakman lazım. E hiç kimse yok. Kim o? Ses vermiyor. O zaman kapıyı açmamalıyız.
Testi başarıyla geçtiler. Şimdi kapıyı gerçekten çalıyorum ve de deliğin tam karşısında bekliyorum.
Kapı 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 kapı. Evet. Duydun mu? Evet, görüyorum anne. <laughs> Rüzgar annem gelmiş. Anne. Anne.
Anne,
Anne evi kuruduk.
nasıl korudunuz?
Kapıyı çaldılar.
Evet, sonra siz de açmadınız kapıyı sanırım, değil mi? Dur tahmin edeyim.
Açtık.
Ee, kapıda kim o dediğinizde kimse ses vermedi değil mi anneciğim? Rüzgar bir de delikten baktığında Rüya kimseyi görmedi değil mi anneciğim?
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü o bendim.
Delik.
Sizi gizli bir teste tabi tuttum.
Anne bak delik.
Testi başarıyla geçtiniz.
Rüya delikten baktı.
Çak Rüzgar. Ha, baktınız ama
Anne rüya delikten baktı. Sonra seni görmedi.
beni görmediği için de açmadı değil mi?
Evet.
Aferin Rüya'ya, çak. Sen de çak. Arkadaşlar siz de eğer anneniz veya babanız evde yoksa, e, kapıyı birisi çalıyorsa delikten bakıp kim olduğunu görmeden kim olduğunu tanıdığınız birisi ise eğer annenizin babanızın evinize almanıza ha halanız olur, babaanneniz olur, anneanneniz olur.
Halamız.
Annenizin babanızın eve izin, girmesine izin verecek kişilerse kapıyı açın ama yoksa sakın açmayın, kim olursa olsun. Manava gitmeden teyzeye bir uğrayayım bakalım. Yaşlı teyzenin belki istediği bir şey vardır, onu da alayım.
Teyze benim, ben Başak. Kapıyı açabilir misin? Bağırıyorum apartmanın içinde. Hah.
Yavrum gel.
Teyze nasılsın?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, teyze ben manava gidiyorum da e, istediğin bir şey var mı, ihtiyacın olan bir şey?
Ben de geleyim mi kızım?
E tabii teyze, istiyorsan gel.
Benim canım birkaç gündür portakal istiyor. Biraz portakal alırım ben.
Aa, teyze portakal istiyor da yaz günü ne portakalı? Hava sıcak. Bu sıcakta portakal mı olur? Aa, gidelim bakalım manava. Gel teyze gel gidelim manava. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız manav amca?
İyi.
Ya biz meyve almaya geldik ama. Teyze sen ne alacaksın?
Bizim bakkal yavrum. Çocuğum benim. Kardeşim ne yapıyor?
Teyze teyze. Hadi alışverişimize bakalım gel. Ne alacaktık, sen ne alacaktın?
Portakal alacağım. Bir kilo portakal lütfen.
Portakal mı?
Portakal yok. Kaç günü portakal mı olur canım? Olmaz.
Evet teyze, yazın portakal olmaz. Meyveleri, sebzeleri vaktinde yemeliyiz. Şimdi yaz mevsimindeyiz. Yaz mevsiminde neler var? Üzüm var, şeftali var, armut, elma, erik var. Ay bir de burada sebzelerden çeri domates var. Çilek de var normalde değil mi bakkal amca?
Yavrum çilek gelmedi.
Gelmedi mi? Neyse o zaman. Teyze biz ne alalım o zaman?
Ben
Üzüm alalım istersen.
İstersen alın bakalım. Bir kilo üzüm alacağım.
Tamam. Armut istiyorum ben de bir kilo.
Bir kilo erik alacağım.
Bir kilo da erik alalım. Bir kilo da şeftali alalım. Hepsinden alacağız amca biz. Manav abi hepsinden koy bize.
Hepsinden bir kilo.
Tamam.
Hepsinden bir kilo.
Hepsinden bir kilo da bana koy. Oh yiyelim şöyle.
İki kilo.
Teyze sen hayırdır ya başörtüsünü falan. Aa teyzeye bak. Manav abi baksana saçlarına renkli saç taktırmış.
<laughs> Alın bakalım. Alın.
Bu bu kadar mı verdin? Bak bu bana gördün mü? Bak bana bu kadar düştü.
Bunu da alın.
O da sana ha, bir tane. Tamam yeter amca bize bu. Oh mis.
<laughs>
Evet ama gerçekten öğrendik değil mi? Meyvelerimizi, sebzeleri mevsiminde yiyoruz, tamam mı? Rüzgar anlaştık mı?
Şimdi domates istiyorum bir de.
Tamam anneciğim. Peki bir şey soracağım.
Alın bakalım.
Anlaştık mı?
İki tane.
Eyvah eyvah.
Erik de alalım.
Rüya çok kaptırdı kendini o manava, ne yapacağız?
Aldım. Ya erik aldınız buraya koy.
Evet erik almışız, başka vermiyor, gördün mü? Kaptırdı kendini diyorum sana, inanmıyorsun bana.
Bir.
Efendim anneciğim.
Onlara bak.
Evet çıkart sarıyı yukarıya. Evet. Hah, devam et. Çok güzel oluyor. Bunu da buradan buraya alıyoruz. Evet. Efendim anneciğim.
Yavrum.
Oynuyorsun.
Evet.
Ben anne Efe'yle Roblox oynayabilir miyim?
Roblox mu? Bilgisayarda mı? Ee, olur tabii. Sorumluluklarını hallettin mi? Bugünkü ödevlerini yaptın mı?
Şey, ben hayır.
O zaman ne yapalım? Önce onu bitirelim. Hadi bakalım.
Havalı
Gel, gel, gel. Ödevler neredeymiş? Gel. Aç bakalım. Evet, gel. Otur böyle. Hı. Hangi sayfada kalmıştık? Dur bakalım. Dur birazcık daha var galiba. Heh, burada, burada. Bir sayfa arkada. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Kolay gelsin anneş. Şimdi sarıda mısın hala?
yok.
Çıkart. Hı. Nereden geçecek o? Alttan mı üstten mi?
Buradan.
Tamam.
Bitti. Roblox zamanı. Anne ödevlerim bitti.
Yaptın mı anneciğim? Peki bugünkü kitabını okudun mu sen? Hadi o zaman kitap okumaya. Önce kitabımızı halledelim. Hadi otur bakalım. İstersen buraya oturabilirsin, istersen şuraya uzanabilirsin, istersen top havuzuna. Zıplayarak okumak biraz zor olmasın mı?
Ben de havuzunda.
Peki. Tamam. Peki sen bilirsin anneciğim. Hadi kay bakalım. Bir, iki, üç. Bir daha ister misin kaymak?
Evet.
Hadi koş. Hadi çık bir daha bakalım.
Bunu çıktım. Evet.
Hadi bakalım.
Çorapları çıktım.
Çorapları çıkartıp ta- kaydıraktan ters mi çıkacaksın Rüzgar?
Evet.
Ah Rüzgar ah.
Kitabım da bitti. Anne kitabım bitti.
Bitirdin mi? Çak. Anneciğim bugün çok hızlısın yalnız. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Ödev yapıldı, kitap okundu. Peki peki gününü yazdın mı? Hadi günlük yazma.
Benim Hmm, ve bitti. Roblox oynama bak. Bitti.
Bitirdin mi? Çak. Bugün gerçekten çok hızlısın ama. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Efe'yi arayalım mı?
Roblox. Önce masamı toplayayım.
Tamam peki önce masanı topla. Rüzgar. Rüya bugün ne yaptı anneciğim?
Roblox istedi. Bilgisayara girmek istedi. Bilgisayarda bir şeyler yapmak istedi. Biz ne dedik peki? Önce sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Ondan sonra şimdi Rüya büyük bir heyecanla gitti.
Anne, anne çıkın.
Masasını da topluyor.
Bak, telefonum yok.
Ne oldu? Evet anneciğim, çık bakalım masa- şeyden çıkabilecek misin kaydıraktan?
Ay, gözüm.
Gördüm, çıktım be. Peki bir şey söyleyeceğim.
Şimdi anne.
Ne zamandır senin görmediğin bir şey var. Biz de onunla takılalım mı? Of yavaş be. Ne, ne getireceğim sana biliyor musun? Ahşaptan kule yapalım mı? Ahşap bloklardan böyle kule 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 yapalım mı anneciğim?
Olmaz.
Olmaz mı? Neden acaba?